İşte bu nesil var ya bu nesil. Ayasofya'yı açan bu nesil var ya. Daha Mescid-i Aksa'yı alacak. Türk bayrağını dikecek. Türk askeriyle orada. Diyanet İşleri'nin atadığı imamın arkasında vakit namazı kılacağız daha. Bitti mi? Bitmedi daha. Bekle. Senin torunların papazın el salladığı yerde daha namaz kılacağız o meydanda biz. Büyük fetihler var önümüzde. Allah bu fetihlerde bizi de bir pay sahibi eylesin. Gelecek bizim, gelecek İslam'ın, gelecek ümmeti Muhammed'in, gelecek bu bayrağın. Eğer bu bayrak düşerse ümmet düşecek çünkü. Ümmet böyle seyrediyor sizi. Ah işte bir anlayabilsek şunu. Hakiki manada bir anlayabilsek. Nasıl bir sorumluluğumuz var? Bosna Hersek'ten tutun, Makedonya'dan tutun, Kırım'daki, Tatar'daki, Kırgızistan'daki, Kazakistan'daki bütün Türkler, Müslümanlar hepsi bizi bekliyor. Ayakta durmamız için dua ediyor. Ama biz burada üçün beşin kavgasını yapar olduk. Allah bizi bu fitnelerden muhafaza eylesin.